Bursa Organize Sanayi Bölgesi'nin katkılarıyla Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde Otomotiv Buluşmaları Türkiye Organizasyonu düzenlendi.
Yazarlara ve şairlere ilham kaynağı olan şehrin gördüm ki sanayici ve iş insanlarına da ilham olmaya başladığını fark edince bu daha çok bizi mutlu etti. Bursa'da geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılmış olan TOGG'un Bursa markası olmaktan öteye dünya markası olmanın yolu açılmıştır.
38 ülkeden 300'den fazla sektör temsilcisinin katılımıyla düzenlenen organizasyonda Bursa'nın Türkiye'nin otomotiv başkenti olduğu dile getirildi.
Finansın başkenti İstanbul, Türkiye'nin resmi başkenti Ankara ama otomotivin başkenti olarak da Bursa anılıyor. Bunun en büyük sebebi Bursa otomotivin Türkiye'de yerleşmesine sebep olan şehir. Tam 16 yıldır üst üste ihracatın şampiyonu otomotiv endüstrimiz Türkiye'de. Türkiye ihracatının %15'ini tek başına gerçekleştirmekte. Bugün otomotiv endüstrisinin üretim kapasitesi 2 milyon adede ulaşmış durumda. Üretimimiz 1.3 milyon adet, ihracatımız ise 1 milyon adedin üzerinde. Yani ihracatımız toplam üretimimizin %80'ine yakını.
Ülkemizde imal edilen her 3 araçtan birisi Bursa'da üretiliyor. Şehrimizde günde 1250 araç banttan iniyor. Türkiye'nin 30 milyar dolar olan otomotiv ana ve yan sanayi ürünleri ihracatının dörtte biri Bursa firmaları tarafından gerçekleştiriliyor.
İstanbul'dan sonra ülkemizin en büyük ihracat merkezi olan Bursa'nın ihracat kaynağı otomotiv endüstrisidir. Bu yılın 9 ayı sonunda ihracatçı firmaların merkezleri bazında bakıldığında Bursa ili sektör ihracatının 5 milyar dolara yakındır. 29 Ekim'de Bursa Gemlik'te açılışı Cumhurbaşkanımızca yapılan TOGG fabrikası Bursa'nın gelecekte otomotiv sektöründe daha da önemli bir merkez olmasını sağlayacaktır.
Etkinliğin açılışına çok sayıda iş insanının yanı sıra Bursa Uludağ Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Saim Kılavuz, Bursa Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Arif Karademir de katıldı.
Bursa gerçekten <clears throat> bu tip alanlarda yapılabilecek, Türkiye'de değil, dünyadaki en önemli, en kuvvetli lokasyonlardan birisi. Ama bu işleri yaparken ve teknolojiyi kullanırken teknoloji üreten bir dinamizme de kavuşmamız lazım. Burada da üniversiteleri bir şekilde bu işe entegre etmemiz lazım. Çünkü sadece taşıma suyla, başkasının bilgisiyle, know-how'uyla bu işleri yapamayız.
Otomotiv malzeme teknolojileri konusunda üniversitemiz Türkiye birinciliğini elde etmiş durumda şu anda. Şimdiki sorumluluğumuz bu dereceyi korumak ve muhafaza etmek olmalıdır. Sanayi bir adım atıp biz de bir adım attığımızda inşallah Bursa'da çok güzel işler yapacağız.
İkili iş görüşmeleriyle devam eden organizasyon 10 Kasım Perşembe günü sona erecek.